Mutlu günler sevgili izleyicilerimiz. Bir gazete manşetleri programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün iki Nisan iki bin yirmi Perşembe sevgili izleyiciler. Evet, Kastamonu merkezde yayın yapan iki gazetemizin başlıklarını her zaman olduğu gibi sizlerle paylaşacağız. Bu arada bugün benim doğum günüm. Sosyal medyadan ve mesaj yöntemiyle doğum günümü kutlayan herkese teşekkür ediyorum sevgili izleyiciler. İnşallah nice sağlıklı günlere hep birlikte ulaşabilmek ve birlikte yaşayabilmek ümidiyle diyelim. Evet, Akvim T V'den her gün sizlere Kastamonu'da yaşanan, olup biten her şeyi anlatmaya çalışıyoruz. Bugün de yine anlatmaya devam edeceğiz inşallah. Dün e, Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca açıklamalarda bulundu. E, iki yüz yetmiş yedi kişi şu ana kadar koronadan hayatını kaybetti. Tabii sayı giderek artıyor. on beş bine kadar ulaştı. Önümüzdeki hafta daha da fazla artması bekleniyor. İlimizde vefat sayısının olmadığı yönünde bilgi paylaştı. on üç kişide pozitif vaka olduğu yönünde bilgiler var. Kastamonu bu bakımdan çok yani sıkıntılı bir bölge değil ama tabii ki yaşlı nüfusun fazla olması ölümleri de ardı ardına getirebilir. O yüzden vatandaşlarımızın daha dikkatli olması lazım. Ancak Sağlık Bakanlığı'nın dünkü uyarılarından sonra bugün sanki Kastamonu'da hareketlilik biraz daha arttı gibi görünüyor. İnşallah bu hareketlilik kötü neticelenmez diye ümit ediyoruz. İnşallah belediye başkanının da dün konferans yöntemiyle basın mensuplarıyla bir araya geldi ve o da evde kalın çağrısında yineledi. Tabii ki bu hafta çok kritik bir eşikteyiz. Kendisi de doktor olduğu için lütfen evlerinde kalsınlar ifadesinde bulundu. E, tabii ki birçok önlemler, birçok e, konular gündemde. Sosyal medyada da bu konu paylaşılıyor. E, dün hatta Özel Anadolu Hastanesi'nde bir doktorun pozitif e, hasta olduğu ve göğüs hastalıkları uzmanı olduğu noktasında ve buna muayene olanların da e, tabii kendilerini bir noktada izole etmeleri veyahut da e, en yakın sağlık kuruluşuna başvurmaları, kendilerinde herhangi bir şey olup olmadığı yönünde bilgiler de paylaşıldı çok fazla. E, tabii ki e, Özel Anadolu Hastanesi'nden de e, Yönetim Kurulu Başkanı Doktor İsmail Kırgeç e, bir açıklamada bulundu. Bunu da biz yine paylaştık. E, en çok arzulanan ve en çok istenen konuların başında şu an Özel Uğurlu Hastanesi'nin yeniden açılması, e, Ballıdağ Hastanesi'nin Daday'da bulunan Ballıdağ Hastanesi'nin yeniden e, açılması ve e, Hacettepe Üniversitesi'ne bağlı olan Tıp Fakültesi'nin Kastamonu Üniversitesi'ne bağlanmıştı biliyorsunuz. Oraya levha asıldı. Buranın da bir an evvel faaliyete geçmesi yönünde talepler giderek artıyor. Çünkü herhangi bir salgının bir anda pik yapması durumunda birçok kişi hastanelere başvuracak ve hastane çok yetersiz kalacak bu konuda.
Tabii bunu göz önünde bulunduran uzmanlar bir an evvel bu konuyu harekete geçirilmesini istiyor. Özellikle milletvekillerimizden bu konuyu söylüyorlar. Biz de yaklaşık iki ay öncesinde Gezgin Gözüyle isimli programımızda Bülent Çadırcıoğlu'nun sunumuyla bir program hazırlamıştık. Ve bu programda da biz Özel Urla Hastanesi ve Ballıdağ'ın bir an evvel açılması yönünde görüşlerimizi bildirmiştik. Açılmayacaksa da artık bu konunun tamamen Kastamonu gündeminden düşmesini istemiştik. Ancak böyle bir dünyayı e, kuşatan bir hastalık, e, koronavirüs Covid iki bin on dokuz, e, on dokuz olarak geçiyor. Böyle bir hastalığın yaygınlaşması ve e, bulaşıcı bir hastalık olması, tekrar hastanelerin e, açılması veya yeniden tadilata girip yeniden faaliyete geçmesi konusunu tekrar gündeme getirdi. Ancak e, şunu da belirtmek lazım. E, bu konular e, biz söylüyoruz, defalarca da haber yaptık, birçok e, kanal yaptı bu konuda, ulusal kanallar yaptı, yerel gazeteler yüzlerce kez yazdı, bizler de yüzlerce kez söyledik. Ancak bir ilerleme maalesef sağlayamadık. E, tabii ki bu bizim için sıkıntı verici bir durum. E, şu anda Biz Bize Yeteriz Türkiye e, kapsamında da e, beş yüz elli iki milyon liralık bir para toplandı. Bu da aslında e, Türkiye'nin e, ne kadar güçlü olduğunu ve e, kendisine yetebileceği yönünde bir e, öngörü ortaya koyuyor. Ancak e, tabii bunlar yetersiz. En çok da esnaflarımız, küçük esnaflarımız çok sıkıntı yaşıyor. E, bu konuda da e, aslında devletimizin e, bizim gibi özellikle e, küçük işletmelerin e, ve birçok küçük işletmenin, sadece biz kendimizi ön plana çıkarmayalım, e, diğer bütün küçük işletmelerin e, durumları gerçekten sıkıntılı. E, bunlara da bir yardım e, kampanyası düzeltil, düzenlenmesi gerekiyor. E, neticede memur olanlar e, maaşlarını biliyor ve ay sonunu ona göre planlayabiliyor. Ancak esnaflar bunu yapamıyorlar. E, bunu da belirtmekte yarar var. Evet, bugünkü gazetelerin başlıklarına hemen göz atalım, bakalım neler var. Sözcü gazetesi bugün ön planda. Özel Anadolu Hastanesi'nden açıklama, doktorumuzun sağlık durumu iyi denilmiş. Pozitif vaka on ikiye yükseldi diyor gazete. Yine AK Parti İl Başkanlarıyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan telekonferans yöntemiyle bir toplantı gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu musibetin üstesinden geleceğiz demiş inşallah. Yine e, Başkan Vidinlioğlu herkes kendini e, o halini ilan etsin, lütfen evlerinde kalsın. Pazar yerlerinin açılması İl Hıfzı Sıha Kurulu'nun kararıdır ifadelerine yer veriyor. Can kaybı iki yüz yetmiş yediye ulaştı. Bu arada altı yüz bir sağlık çalışanının e, bu hastalıkla pençeleşiyor olması ya da bu hastalığa yakalanmış olması da ayrı üzüntü verici bir durum. Onlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Çünkü sağlıkçı yetiştirmek de zor. Bu arada profesör birini kaybettik. Hatta bugün bir profesörümüz daha kaybettik bu konuda. Allah'tan rahmet diliyoruz her ikisine de.
E, yani e, sağlık çalışanlarımız daha da önemli. Tabii bu iş gerçekten zor. Daday Kaymakamı Kemal Balaban da Ağlı Kaymakamı e, Sefa Türkoğlu, Ağlı Belediye Başkanı Şahin Çolak ve Seydiler Belediye Başkanı Mehmet Erdoğan Milli Dayanışma Kampanyası'na bağışta bulunarak destek oldular ifadelerine yer veriliyor yine gazetede. Hastaneye sevk edilen vatandaşın sonucu negatif çıktı denilmiş. L P G'de de doksan yedi kuruşluk bir indirim, doksan beş kuruşluk bir indirim yapıldı. Tabii ki üç nokta sıfır dokuza kadar indi. E, petrol fiyatlarında bir oynama var, bir zikzaklık var. İnşallah bir liraya kadar düşer e, diye ümit ediyoruz. Pazarcılardan Milli Dayanışma Kampanyası'na tam destek, telafisi imkansız sıkıntılar yaşıyoruz. E, Güventur Başkanı İslamoğlu. Yine Bozkurt Kaymakamı'ndan İstanbul'dan gelenlere evde kalın uyarısı var. seksen sekiz yaşındaki teyzemizden elli lira bağış denilmiş. Yine Taşköprü yolunda koronavirüs denetimi kuyruğu Kebeci'den yerel gazete kampanyası da devam ediyor. yüz liralık alışveriş yapan vatandaşlarımıza bir tane yerel gazete veriyorlar. Bunu da söyleyelim. Gündem otuz yedi gazetesine bakalım. Tedavisi tamamlanan hastalar gözetim altında tutulacak. İl Hıfzı Sıha Kurulu dün Vali Yaşar Karadeniz Başkanlığı'nda toplandı. Koronavirüsle ilgili yeni gündemleri karara bağladı deniliyor. Yol kontrolünde karantinaya alındı. Ee, yine Kastamonu-Ankara Karayolu'nda yol kontrolü yapılıyor. Sıcaklık dereceleri ölçülüyor yolcuların, gelen gidenlerin. iki kilometrelik bir alan da oluştu. Dün Taşköprü yolunda oluşmuştu bu. Ee, dün akşam saatlerinde de e, Kastamonu'ya giriş e, yolunda iki kilometrelik bir konvoy oluştu. Tabii bununla ilgili kontroller devam ediyor. Özellikle gıda, ilaç taşıyan kamyonlara ise geçin uyarısında da bulunuyorlar. Daha kısa sürede ulaşabilsinler diye. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan il teşkilatlarına talimat, tedbirlerin yakından izlenmesini bekliyoruz demiş. Yine Belediye Başkanı Galip Vidinlioğlu testler başladığında sayının artacağından endişeliyim ifadelerine yer veriyor. E, Taşköprü'de bir mahalle karantinaya alındı. Vali Yaşar Karadeniz tedbirleri inceledi. Pazara girişler kontrol altında olacak. Bir doktorun koronavirüs testinin pozitif çıkması ile ilgili Özel Anadolu Hastanesi'nden açıklama yapıldı. Hizmetleri video konferansla takip ediyorlar. Seydilerde tüm birimler teyakkuzda. Araç Belediyesi vatandaşlardan işbirliği istedi. YÖK'ten kayıt dondurma hakkı ile ilgili bilgi paylaşıldı. Yine TİSOP'tan danışma kurulu önerisi ve Din İşleri Yüksek Kurulu'ndan da zekat açıklaması var. Zekat ile katkıda bulunma konusunda vatandaşlardan gelen sorular üzerine açıklama yapıldı ve hak sahiplerine ulaştırılması da caizdir ifadelerine yer veriliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan da bu konu böyle açıklanmış. Evet, Kastamonu'da konuşulan haberleri sizlerle paylaştık sevgili izleyicilerimiz. Sizleri Mehmet Yıldız'la baş başa bırakıyoruz. Hava durumunu aktaracak. Bir başka gazete manşetleri programında yine birlikte olabilmek ümidiyle. Hoşçakalın.
Akvim T V için hazırlanan hava durumu programına hoş geldiniz. Ben Mehmet Yıldız. Perşembe günü Kastamonu'da hava nasıl olacak? Perşembe günü gün içerisinde ben Kastamonu merkezde yağış beklemiyorum. İlçelerde belki çok hafif yağış geçişleri olabilir ama e, Kastamonu'ya yakın olan Düzce çevresinde ise çok yoğun yağışlar olacak Perşembe günü. Bunun dışında e, Kastamonu'da yağışı ben Cuma günü bekliyorum. Cuma günü ve Pazar günü olarak e, yağışların biraz daha kuvvetli olacağını ben tahmin ediyorum. Cuma ve Pazar günü büyük ihtimalle Kastamonu merkezde ve ilçelerde yağış olarak düşeceğini ben tahmin ediyorum. E, pazartesi günü de gözüküyor ama hafta sonu hava biraz daha soğuyacak. E, belki pazartesi günkü yağışlar karla karışık yağmur şeklinde olabilir. E, onu özellikle şimdiden ön bilgi olarak paylaşmış olayım. Benim şimdilik aktaracaklarım bunlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum efendim. Hoşçakalın.